Herkese merhaba. Ben Engin Erdoğan. Hoş geldiniz. Bugün sizlere viyol seçimi ve tohum ekiminden bahsedeceğim. Şu an gördükleriniz birkaç gün evvel diktiğimiz biber tohumlarının olduğu yüz dörtlük viyoller. Biz yüz dörtlük viyollerde patlıcan, biber ve domates ekimlerinin çok daha sağlıklı olduğunu biliyoruz önceki yıllardan. Fakat onun dışında burada tanıtmak istediğim yetmişlik viyollerimiz var. yetmişlik viyoller yüz dörtlük viyollerden kamerada gördüğünüz gibi biraz daha derinler. yetmişlik viyollere fasulye, mısır ekmek, yani çok daha iri tohumları ekmek, biraz daha geç köklenmelerini, daha doğrusu toprağa köklerin sarmasını uzun sürecektir ama e, çok daha sağlıklı gelişmelerinde fayda sağlıyor. Bunun dışında kırk beşlik viyolümüz var. kırk beşlik viyoller biraz daha yuvarlak ve yüz dörtlük viyollerimizden yine genişler. Sanıyorum beş santim kadar. Bu kırk beşlik viyollerde ise hıyar, kabak, fasulye ve kavun ekimi. Ee, yine söylediğim gibi tohum büyüklüğüne göre köklerin toprağa sarması biraz daha uzun sürüyordur ama sürüyor ama bunda da bir yara gördüm. Sarıyor ama e, büyük tohumların gelişiminde fayda sağlıyor. Daha sonra elimizde şöyle kırk beşlik viyollerimiz var. Bunlar daha uzun ve daha geniş. İçindeki, içine sanıyorum yüz dörtlük viyollerden iki kat kadar daha fazla toprak alıyor. Yani on litre, on iki litre alıyor diyebilirim. Bu viyollerde ise çelik köklendirme işlemlerinde kullanıyoruz. Gül, dut, ortanca gibi. Daha sonraki videolarda bunu da göstermek istiyorum. Şimdi sizlere önce viyol seçiminde yani üç dört litre kadar toprakla çok daha sağlıklı on beş yirmi gün kadar sürdüğünde gelişimi toprakları saran yüz dörtlük viyollere e, tohum ekiminden bahsedeceğim. Sizlere biraz da tohumlardan bahsetmek istiyorum. Daha önce kendimin e, bizzat kendi bahçemizden aldığım tohumlarla birlikte markaları görünse bile Ee, bugün ekeceğimiz biber bu. Markaları görünse de arkadaşlar yapacak çok fazla bir şey yok bu durumda. Ekilmiş olan tohumları göstermiştim. Örneğin şöyle bir biber ektik. Daha önce yine satın aldığımız şöyle bir sivri biber ektik. Yine şunların içinde olacak. Kapya biber ektik. Bu biberleri biz kendimiz, kendi bahçemizden elde ediyoruz arkadaşlar. Böyle şişelerin içerisinde muhafaza ediyoruz. Ee, yine daha önce elde ettiğimiz iki bin on dokuz yılında bir biber çeşidimiz var. Çok azalmış onda. Onlardan dikiyoruz. Yine daha sonra biberlerin çimlenmesi bir yirmi günü buluyor arkadaşlar. Ama domates bir hafta sonra çimlenmiş oluyor. Diğer gördüğünüz şişelerde ise salkım domates, yöresel bölge domateslerimiz var. Kokulu köy domatesi ve satın aldığımız domates türleri var. Bu domatesleri ekeceğiz. Yine gösterebileceğim daha önce aldığımız altınbaş, kavun ve benzeri kavun türleri var elimizde. Hepsinin sıralaması ve çimlenme süreleri farklı olduğu için arkadaşlar aynı anda dikilmesi doğru olmuyor. Ee, yine burada fark ettiğim bir klasik biberimiz var. Sivrialan köyüne özgü bir domates, biber türü. Ee, bunları dikeceğiz. Bunları göstereceğim. Evet, lahana var. Bu, bu sene için e, lahana ekimi yapacağız. Ama lahana ekimini e, hepsinden çok daha sonra yapmayı planlıyoruz. Çünkü e, bu tohumların ekileceği yer Sivas bölgesi. Sivas bölgesi de Anadolu'nun en soğuk bölgelerinden bir, yer, bir yeri. E, orada e, ilkbahar donlarına yakalanması durumunda fidanlarımız, fidelerimizin e, yanıklarla ve donlara uğraması söz konusu. E, şimdi bugün ekeceğimiz biber türünün ekim şekline geçelim. Daha önce hazırladığımız e, ve elimizde kalan poşette muhafaza ettiğimiz torf, perlit ve vermikülitin olduğu e, toprağımız e, kullanılabilir durumda. Dezenfektana ihtiyaç duymuyoruz arkadaşlar. Daha önce bu toprağı kullanıp e, tekrar kullanma ihtiyacı olmadığı için. E, bu yüz dörtlük viyolümüze biber ekimi yapacağız. Onun için üzerine şu şekilde toprağını bıraktığımızda çok fazla bastırmadan yayarak ekmeniz daha kolay olacaktır. Bizler daha önceki yıllarda e, şaşırtma yöntemiyle balık kasalarına dikerek şaşırtma yöntemiyle e, viyolleri almayı denedik. O şekilde de evet, büyük bahçeler için, büyük üreticiler için kolay bir işlem oluyor. Fakat bizler gibi bin, bin beş yüz, iki bin tane ihtiyacımızı karşılayacak kadar tohum diken arkadaşlar da çok fazla şaşırtma ihtiyacı gerekmeyecektir. Arkadaşlar bu şekilde üzerine e, bastırmadan eklediğimiz karışımımızı üstündekilerini sıyırarak tohum dikimine geçmemiz ve mümkünse ara boşluklarının boş olması sizlere daha sonrasında tohumlarınızın geliştikten sonraki köklerinin birbirine karışma süreçlerinin olmamasını sağlayacaktır. Aradaki boşluklar birbirlerinin köklerinin birbirlerine karışmasını sağlıyor. Çok büyük problem mi derseniz değil tabii ki. Bu şekilde toprağımızı ekledikten sonra üzerine parmağınızla veya bir çubuk yardımıyla bu şekilde bastırıp tohum dikeceğiniz yerlerini, tohum dikim yerlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha profesyonel üreticiler bunlarla ilgili tahtanın altına mantar yapıştırarak daha hızlı bir şekilde üretim yapabiliyorlar. Arkadaşlar bu şekilde e, tohumları ekeceğimiz yerlerini oluşturduktan sonra daha önce kendi bahçenizden elde ettiğiniz veya hazır olarak satın aldığınız tohumlarınızı üstünde kaplamasının da olduğu tohum üreticileri var. Fakat bu tohumda kaplama yok gördüğünüz gibi. Bunları tek tek açtığınız Yuvalara iki tane düştü. Arkadaşlar iki tane tohum atarsanız bunları birbirlerinden çimlenme olduktan sonra ayırmalısınız. Çünkü yeterince gelişmeyeceklerdir. Büyümeyeceklerdir. Aynı boyda olmayacaklardır. Tek tek ekimi bu şekilde yaptığınızda daha hızlı verim alacaksınızdır. Biraz daha dikkatli ekimin yapılması, söylediğim gibi sizlere gelecekte tohumlarınız çimlendiğinde birbirinden ayırmak adına bir tane çimlenmiş tohumu diğerinden ayırmak adına başka bir yere almakla uğraşmayı ortadan kaldıracaktır arkadaşlar. Evinde yapanlar, şu an yaptığımız ve bulunduğumuz yerde bir ev ortamı. Bu arada bu e, tohumları birbirinden içinden aldıktan sonra saklama şekli ise dolabınızın sebzelik bölümünde ağzını, zaten içi gördüğünüz gibi alüminyum kaplıdır. Düzgün bir şekilde hava almayacak şekilde katlayıp katladıktan sonra bir lastik yardımıyla bağlayıp, etrafında lastik var mı diye bakıyorum. Bir lastik yardımıyla bu şekilde kapatıp bir sonraki yıl ve daha sonraki yıllarda saklayabilirsiniz. Veya da eczanelerde ve benzeri şişe ve kapak ve plastik malzeme satan yerlerden böyle paketler elde edebilirsiniz. Üzerine etiketini yapıştırıp içinde çok daha rahat saklayıp dolabınızın herhangi bir gözünde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tohumlarımızı ektikten sonra üstündeki açık olan kısımları kaplama şekline geleceğiz. Bu şekilde artan elimizdeki fazla torfla perlit ve vermikülit karışımı malzememizi üzerinde sadece gezdirerek arkadaşlar gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kapanıyor. Bu kapanmayı sağlayıp nemlendirmeyi yaparsanız hiç bastırmanıza gerek yok arkadaşlar.
Ve bir önceki seferde gösterdiğim gibi üstündekileri birbirlerine köklerinin karışmaması amacıyla bu şekilde sıyırıp alırsanız size çok daha verimli fideler elde etmenizi sağlayacaktır. Ardından can suyu vermeniz gerekir. Can suyu kısmı ise çok önemli arkadaşlar. Sebebi de şu. Can suyu aslında can suyu aslında toprakla tohumun arasında kalan havayı çıkartmak amaçlı kullanılır. Ve tohumun ilk alacağı suyu vermiş olursunuz. Zaten toprağınız torflu bir topraksa, daha önceki videoda toprak karışımının nasıl hazırlanması gerektiğini anlatmıştım. Böyle bir topraksa toprağın rengi açık kahverengiye dönecek, dönecektir. Zaten burada da fark edildiği gibi su verdiğimiz yerle şurası açık kahverengi arkadaşlar. Bu açık kahverengi olan kısımlar biraz sonra suyu aldıktan sonra bu hale gelecek. Ee, sizler de su istediğini bu şekilde anlayabilirsiniz ev ortamında yetiştiriyorsanız. Kesinlikle e, dikimi yaptığınız viyollerin e, nemi yüzde seksen oranında olmalı arkadaşlar. Çimlenmenin rahat olması için. Ve mümkünse sera ortamı değilse, ki sera ortamıysa yirmi iki derecelerde yirmi beş derecelere kadar olabilir. Olmalı daha doğrusu. Ev ortamı, ortamıysa da güneş ışığı görecek ve ılık sıcaklıklarda bir yerde muhafaza ederseniz yirmi güne kadar tohumlarınız çimlenecektir. Tohumlarınız çimlendikten sonra torf toprağının içerisinde ve vermikülitin sağladığı besinlerin dışında gübre ihtiyacı olacaktır. O gübre ihtiyacı için sizlere e, markasını göstermemekle birlikte bir tane ürün göstereceğim. Bu ürün e, solucan gübresi, sıvı olan arkadaşlar.
Ben daha önceki yıllarda kullandığım solucan gübrelerinin tüketimini sağladım. Ee, bu solucan gübresini bir litre suya dört mililitre kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Enjektör yardımıyla. Veya böyle solucan gübresi ve benzeri ürünler elde edebileceğiniz, içinde azotun, potasyumun ve fosforun ve çinkonun olacağı toz olan ürünlerden de, şu reklam kısmını kapatalım, ürünlerden de kullanabilirsiniz. Bunların ölçüleri de durumuna göre değişiyor. Zaten arka taraflarında bu ürünlerin nasıl kullanılacağı yazıyor. E, tohumlarımız çimlendikten sonra sizlere gübreleme sistemini, gübreleme yapısını da anlatıyor olacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Abone olur, beni desteklerseniz sevinirim. Herkese mutlu günler dilerim.